Ey Türko, sen ben bu evlerde çok fazla konaklayamayacağız. Patronun senin yerine yarı fiyatına bir göçmen çalıştırdığı için işten çıkarılıp sağda solda iş arayacaksın. Sokaklardan geçerken temkinli yürümek zorunda kalacaksın. Oluşan gettolarda kendini güvensiz hissedeceksin. Hayat kaliten düşecek. Hastalanacaksın ve hastaneye gittiğinde bu göçmenlerin senden öncelikle hasta olduğunu göreceksin. İsyan edeceksin. Ülkede senin en meşru ve en büyük hakkın olan seçme hakkını kullanacaksın. Ardından senden sonra kabine giren Suriyeli, Suriyeliden sonra iki yüz elli bin dolara dilini, ırkını, kültürünü bilmediği ülkenin vatandaşlığı alan yabancılar ülkenin geleceği için oy verecek. Üzüleceksin. Çünkü sen kendi ülkende ikinci sınıf vatandaş olacaksın.